Arka beden ama ön beden tam göğüs karşısına denk geldiği için bakın göğüs bombesi olan bir buçuk santime direkt atıyoruz ve arka bir buçuk santim bedenden düşüyoruz. Bakın. Direkt geldim. Bakın arkayı kesiyorum. Bu benim arka kupum. Bu benim ön kupum. Bakın bu da arka kupum. Birebir net oturacak. Dediğim gibi şu önde göğüsten sonra pens alır gibi daraltacağız. Aynı şekilde arkada da birer santim pens alır gibi şöyle bakın kupun içine pens alacağız. Bu kesinlikle atılacak. Şurada.